Lütfü orayı biraz aşağı çek.
Bu şekil.
Evet evet olur. Tahsin yukarı al biraz. Kal böyle kal tamam.
Öyle kal Tahsin'cim. Tamam. Öyle güzel oldu zannımca Muzaffer Bey.
Oldu oldu güzel oldu oldu.
Evet. Fakat bir fikrim var. Diyorum ki hani sizin çocuğunuzun daha iyi anlaması açısından başına bir Willkommen mi yazdırsaydık? Hani Almanca konuşuyor ya kendisi Almanya'da, o açıdan ben şey ettim.
Gerek yok Lütfü. Bu evde Türkçe konuşuluyor, benim oğlum da Türkçe konuşacak. Eksiklerini tamamlaması lazım.
Siz bilirsiniz efendim.
Abi, bakıyorum hazırlıklar tam gaz devam ediyor.
Tövbe tövbe.
Boş ver. Acaba diyorum biraz ara versen de şu şeyi beraber mi test etsek ya?
Neyi?
Şunun canım zıplama şeysini, trombolini.
Ha. Bu kadar istiyorsan kendin test et, buyur.
Vallahi biricik yeğenimi denemeden üzerine koymak istemiyorum ama bu kadar cesaretim yok. Abi, acaba diyorum Lütfü bizim için test eder mi ha? Ne dersin Lütfü?
O zıplayan şey.
Yani bence olur. Güzel olur. Böylece zorlamalara karşı dayanıklılığını test ederiz.
He. Şimdi bugüne kadar ne dediğinizi de yapmadım değil mi Muzaffer Bey? Hani boynum kıldan ince fakat ben ona çıkarsam o kırılır.
Aa Lütfü. E biz de onun için diyoruz zaten. Yani sen üzerine çıkarsan sana bile dayanırsa güvenli demektir.
Anladım. Şimdi. Şimdi ben ona... Yok. As, aslında... E, hmm, of. Ben biraz yüksekten korkuyorum Muzaffer Bey.
Dur dur, sakin ol, şaka yap. Rengi değişti, şuna bak. <laughs> Yürü yürü hadi bakalım şuna beraber.
Muzaffer'e söyleseydin ya kartı Azime'nin evinde bulduğunu.
Azmi'nin evine hırsız gibi girdiğimi de Muzaffer'in önünde itiraf etse miydim? Azmi zaten bunu yapmamı istiyor. Yapar mıyım?
Sence kartı Azime mi çaldı?
Hayır. Kesin Nefise verdi de neden verdi onu bulmak lazım.
Tamam işte. O zaman çok samimilerse ihtiyaçtan vermiştir.
Zerrin'cim öyle değil. Ama ben bulacağım, sen merak etme. Bu işin peşindeyim ben.
Ay şuraya bak, gören de kraliyet torunu geliyor zannedecek.
Hı. Biricik oğluşu ya. Ama ikincisi doğduktan sonra pabucu dama atılacak o biriciğin.
Öyle kolay kolay pabucunu dama atmaz Muzaffer ilk göz ağrısı oğlunu. Hele bu kadar ayrı kaldıktan sonra hiç zannetmiyorum.
Göreceğiz. Gerçek veliahtı burada Muzaffer'in. O oğluşunu hele gibi kucağına alsın. Nasıl mutlu olacak, nasıl kafası karışacak.
Nereden biliyorsun erkek olacak, belki kız olacak.
Hayatım, ben hislerimde yanılıyor muyum? Yanılmam. Erkek olacak biliyorum.
Neredesin kızım sen? Aa, ben yana yakıla seni aramak zorunda mıyım her yerde? Bir çay getir, bir kahve getir.
Kusura bakmayın Tuğba Hanım. Ya Muzaffer Bey hazırlıklarla meşgul. Beni de oradan oraya koşturup duruyor işte.
Gördün nasıl koşturdun? Böyle tin tin merdivenlerden iniyordun.
Vallahi bahçe oyun bahçesine döndü. Böyle zıplama şeyleri, şişme balonlar, oyuncaklar falan. Ben bile heyecanlandım ha. Kim bilir küçük bey nasıl sevinecek.
Anne, ben de oynayabilir miyim o parkta?
Ay tabii ki oğluşum, tabii ki. Ama şimdi değil. Akşam yeni arkadaşın gelince oynarsınız, tamam?
Oh, kıvam çok güzel oldu. Hmm. Kokuya bak.
Hmm, mis gibi kek koktu. En sevdiğimden.
Oh, çok güzel olmuş. En sevdiğinden ha?
Hı hı, bilmiyor musun?
Ah, biliyorum.
Benim için mi yaptın?
Hmm, mm. Muzaffer Bey'in oğlu geliyor. Onun için yaptım ama zamanı gelince belki senin için de yaparım.
Kız, sen ne arıyorsun burada? Ha? Pire gibi hoplayıp zıplayıp geliyorsun.
Kedi falan yokmuş bahçede. Beni kandırdın.
Yok ya. Benim sana borcum var sana yalan söyleyecek ha? Kedi yavrusu bu. Kaçmış gitmiş demek ki.
Bahçede çok güzel oyuncaklar var. Keşke ben de oynayabilsem.
Oh bir tanem, üzülme anneciğim. Yani bugün olmasa da yarın öbür gün sen de oynarsın, merak etme.
Ah Nefise ah. Gel kızım. Ben sana evde çikolata veririm gel.
Ah benim güzel yavrum ya. Nasıl da heyecanla bekliyor. Kıyamam ben sana. Uf, yok Nefise yok. Azıcık daha dayan, dayan, dayan. Sürprizi bozma sakın, çok güzel olacak.